Halil Ferah, Demokrasinin değişimi. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Bu sözü neredeyse duymayan, hatta ömründe bir olsun kullanmayan yoktur. Sözün sahibi Herakletios. Biz de şimdi yıllar içinde demokrasimizdeki değişime göz atalım. Zira önümüzde yakın zamandaki olaylar bize bunu anlatıyor. Takvim yaprakları bin dokuz yüz doksan sekiz yılını gösteriyor. Şimdinin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve hakkında soruşturma açıldı. Fakat o dönemde yaşanan olaylar bugünkü gibi cereyan etmedi. Mesela soruşturma sırasında Erdoğan görevinden uzaklaştırılmadı. Hatta ve hatta soruşturma dava oldu, sonra da dava ceza ile sonuçlandı ve ceza kesinleşti. Danıştay Erdoğan'ın belediye başkanlığının düşürülmesine karar verdi. Bu zamana kadar Erdoğan görevinin başındaydı. Şimdi son yaşanan olaylarla kıyaslandığında demokrasimizin nereden nereye geldiğini yavaş yavaş anlıyorsunuz ama durum daha bitmedi. Erdoğan'ın belediye başkanlığı düşürüldükten sonra yirmi sekiz Şubat dönemi dediğimiz dönem olmasına rağmen dönemin İstanbul Valisi Erdoğan'ın belediye başkan vekili Ali Müfit Gürtuna'yı Erdoğan'ın yerine atadı, değil mi? Bundan sonraki süreçse tam bir demokrasi ve siyasi ahlak dersi niteliğinde. Ne mi oldu? İstanbul Valisi altı gün sonra belediye meclisini yeniden seçim yapılması için toplantıya çağırdı. O dönem belediye meclisinde Fazilet Partisi çoğunluk bile değildi. Fakat tüm bunlara rağmen diğer partiler destek verdi ve Erdoğan'ın vekili Ali Müfit Gürtuna'yı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçtiler. Sonuç, çeyrek asır sonra demokrasimizin getirildiği nokta karşımızda. Hem de o dönem bu olayların mağdurları tarafından uygulanıyor. Hazır başlamışken size birisini tanıtayım. Adı Martin Niemöller. bin sekiz yüz doksan iki ile bin dokuz yüz seksen dört yılları arasında yaşamış. Almanya'da tanınmış bir Lüteryan pastördü. bin dokuz yüz yirmilerde ve bin dokuz yüz otuzların başında Nazilerin birçok fikrine sempati duydu ve radikal sağcı siyasi hareketleri destekledi. Ancak Adolf Hitler bin dokuz yüz otuz üçte iktidara geldikten sonra Niemöller, Hitler'in Protestan kilisesine müdahalesini açıkça eleştirmeye başladı. bin dokuz yüz otuz yediden bin dokuz yüz kırk beşe kadar olan dönemde Nazi yönetiminin son sekiz yılını Nazi hapishanelerinde ve toplama kamplarında geçirdi. Diyeceksiniz ki peki bu kim? Niemöller belki de en çok savaştan sonra söylediği, önce sosyalistler için geldiler sustum çünkü sosyalist değildim. Sonra sendikacılar için geldiler sustum çünkü sendikacı değildim. Daha sonra Yahudiler için geldiler sustum çünkü Yahudi değildim. Sonra benim için geldiler, benim için konuşabilecek hiç kimse kalmamıştı sözleriyle hatırlanıyor. Ne bileyim işte bunu da bir bilgi olarak vereyim dedim. Belki lazım olur.